Leyla, Avni nerede?
E, banyoda gazetesini okuyor.
Avni, Avni ne?
Suzan Hanım, iyi misiniz?
Değilim. Avni neredesin?
Tamam geldim, ne var?
Avni çocuk hasta.
Ne ne?
Ya elini alnına koysana, cayır cayır yanıyor yavrum.
Aman Allah'ım, ateşi sahiden yüksek. Bir de, de- derece koydun mu?
Koydum otuz sekiz buçuk Avni. Çabuk ambulans çağır, çabuk ne?
Suzan Hanım, bana verin.
Ya.
Eliniz ayağınız titriyor, siz bir su için.
İçim Allah'ım sen benim çocuğumu koru ya Rabbim.
Telefon çalışmıyor.
Ne?
Kesmişler.
Aa!
Ay, ay çok affedersiniz, sıra vardı. Yatıramadım, sonra da unutmuşum.
Leyla! Avni çabuk çabuk bir taksi çağır.
Taksi durağı çok uzaktır. En iyisi ben konu komşudan araba bulayım.
Tamam sen giyin, ben de Sadık Bey'den yardım isteyeyim hadi.
Yok, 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 yok. Efecan. Ay.
Kızım, bu koca kitapların masanın üzerinde ne işi var Allah aşkına?
Ee, çanta taşımıyorlar Sadık Bey. Böyle daha havalı oluyormuş.
Hayırdır ya?
Tamam ben bakarım, telaşlanmayın.
Şey, bizim yardıma ihtiyacımız var. E, Efecan hastalandı. Ateşi çıktı. E, telefonu kesmişler. Taksi maksi ne olursunuz.
Dur dur dur, dur. Ben hemen arabayı çalıştırayım, sen çocuğu al getir.
Ay sağ ol, Allah razı olsun.
Ben de geliyorum.
Beni de haberdar edin, merak ederim ben şimdi. Hadi, hadi yolunuz açık olsun. Ah.
Servis.
Tam zamanında. Ben de bir an Firuze ablayla yalnız kalacağız diye korkmuştum.
Ben de.
Avni! Avni! Gene nerede bu Avni?
Bir dakika, geldim, tamam hazırım. Çıkalım.
Bir dakika, bir dakika, sakin olun Avni Bey, Suzancığım. Leyla sen ver Efecan'ı bana, ben alayım. Gel bakalım siz hadi inin arabaya, Sadık siz arabada bekliyor.
Tamam,
Hadi bakalım, tamam.
Suzan Hanım, çok özür dilerim.
Leyla'cığım, bizim hastanede işimiz uzun sürebilir. Senin evde fazla işin yoksa kafeye gidip biz dönünceye kadar Ferhat'a yardım eder misin?
Tabii, tabii giderim. Yalnız bizi durumdan haberdar edin.
Tabii ederiz canım.
Ben hemen hazırlanayım.
Oldu. Dünyada hiçbir çocuğun canının yanmasına kıyamam. Ve sihirlerimi sadece onlar için gözümü bile kırpmadan kullanırım. İşte oldu. İyileştin Efecancığım. Ama yine de mahsusçuktan hastaneye gitmek zorundayız, tamam mı? Hadi gel bakalım canım benim. Hoppa.
Oh, mışıl mışıl uyuyor. Vallahi şükrediyorum ha. Bir an çocuk havale geçirip bayılacak falan sandım. Ne oldu da o kadar ateşlendi? Sonra da birden pat diye iyileşiverdi, anlamadım.
Vallahi nasıl hastalandı bilemeyeceğim ama nasıl iyileştiğini çok iyi biliyorum. Sağ olsun Betüş Hanım bir sihir yaptı, bizim çocuk iyileşiverdi.
Başladı gene.
Ya gerçekten doğru söylüyorum. Çok teşekkür ederim Betüş Hanım.
Ee, ne için Avni Bey?
Ne için olacak canım? Yaptığınız sihir için. Eğer siz o sihiri yapmasaydınız bizim çocuğun ateşi buradan arabaya gidene kadar düşer miydi? <laughs>
Avni kapa çeneni. Peri sihir olaylarına girip benim ateşimi yükseltme şimdi. Kadına teşekkür edeceksen bizi götürdükleri için et. Bak Sadık Bey işine gücüne geç kaldı.
Vallahi onların hakkını ödeyemem.
Aa, yok canım, hiç öyle şey olur mu? Nerede kaldı dostluk, komşuluk?
Ha Avni Bey, aklımdayken söyleyeyim. Bizim bir araba almamız şart.
Kim kullanacak?
Ee, tabii ki ben. Senin ehliyet almaya psikoloji müsait değil şekerim. Direksiyon başında da peri sihir olaylarına girersin, iş açma başımıza. Sen arabayı al, ben de ehliyet alayım.
Aslında haklısın yani imkan olursa her eve bir araba lazım tabii.
Jip alalım, jip kocaman.
O kadar da demedik.
Aa, ne alacaksın? altmış beş model bir şey mi?
Şşş, Betüş Hanım'ın var alınacak. Aa.
Aa, yok canım, ben hiç alınmam. Ben çok memnunum. Beni götürüyor getiriyor. Küçücük falan ama hem ben onu çok seviyorum.
Canım ay, alınma Betüş'cüğüm, ben onun için demedim. Ee, ben binemem öyle dar arabalara, biliyorsunuz benim e, klostrofobim var. Bak bahsederken bile içim daraldı.
Aa, bu dünyada bir akıllı sen kaldın değil mi? Bak bak bak, jip aldıracak ya, lafı nasıl döndürüp dolaştırıp ona getiriyor.
Aa, yalan mı? Arkadaşlar ben asansöre binebiliyor muyum? Hayır. Dar sokaklarda yürüyebiliyor muyum? Hayır. Neden? Çünkü klostrofobim var. Bak nefesim tıkandı. Bana böyle üstü camdan cama böyle güzel geniş arabalardan lazım. Ben biliyorum hangi marka olduğunu.
Ben biliyorum hangi markayı alacağımı. Sana Amerikan arabası alacağım. Salon salamanje, merak etme çok büyük. Üstelik ucuz da.
Ya Betüş bir şey desene şuna. Vallahi senin yanında parçalayacağım ha.
Ay, ben hiç karışmayayım Suzancığım. Hatta ben gideyim artık.
Ya.
Evet gideyim çünkü Firuze evde yalnız, onunla bir şeyler konuşacağım ben. Ee, bir de bugün kafeye gitmeyeceğimize göre bir anneme uğrayayım diyorum. Bir şey olursa beni arayın, olur mu?
Peki canım, her şey için çok sağ ol tekrar.
Ne demek, ne demek. Lütfen rahatsız olmayın, ben giderim.
Tamam canım, zahmet verdik. Hadi güle güle.
Hoşça kalın.
Hoşça kal canım. Avni. Ben çok ciddiyim. Jip istiyorum.
Ben de çok ciddiyim, almıyorum. Parayı sokaktan bulmuyorum Suzan Hanım.
Aa, çıktı, ne farkı var?
Çıktı ne farkı var? Bak bugüne kadar o pahalı elbiseleri almana, parfümleri almana ses çıkarmıyordum. Ama artık çocuğumuz büyüyor Suzan, akıllı ol biraz. Yani ileride okula başlayacak çocuk. Onun istikbali için böyle lükslerden vazgeçmelisin. E, büyüyor artık canım. E, bizim çocuk senden daha çabuk büyüyor Allah aşkına. Aa.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.